Sen sonbahar rüzgarlarını bilir misin küçüğüm? Rüzgar deyip de geçme sakın. Kulak ver, dinle sesini. Sen de duyarsın kuru yaprakların duyduğu bu mutsuz şarkıyı. Hasret dolu rüzgarlar yanağımı okşadıkça hep sen gelirsin aklıma. Saçlarımı dalgalandıran rüzgar değil, ılık nefesin olur o an. Sonra sürü sürü öbek öbek turnalar görürüm gökyüzünde. Ayrılık şarkımızı söyleyerek terk ederler bu şehri. Saçlarına taktığım çiçekler solmuştu. Oynaşmaz bu rüzgarlarda eskisi gibi. Of, of! Sonbahar rüzgarları. Bir de kara bulutları toplar başıma. Bir yağmur çiseler inceden ince. Yorgun arzular üstüne işte, işte o an ben bir kuru yaprak olurum. Rüzgarların önünde hep bir meçhule sürüklenir, sürüklenir, sürüklenir dururum.
Düşen bir yaprak görürsen beni hatırla demiştin. Biliyorsun seni ben sonbaharda sevmiştim. Düşen bir yaprak görürsen beni hatırla demiştin. Biliyorsun seni ben sonbaharda.
Şair Osman Avcı. Seslendiren Belgin Davac.
Sarı sarı yapraklar.